İyi günler. Masaüstü nasıl gizlenir? Ögeleri. Görünüm. Bu Windows 11. Masaüstü ögelerini göster. Gösterme deyince göstermez. Excel. Şuradan Excel'de yazıp ulaşabiliriz. Excel. Tablo yani. Tab. Aslında böyle bir kelime yok da. Sonradan <clears throat> uydurulmuş bir kelime. Yani böyle ama güzel olmuş. Yani X orada tablo gibi yani. Mesela bu çizgiler var. Hücre çizgileri. Hücre çizgileri mesela sarıya boyu. Yani şu an hücre çizgileri yok. Sonra mesela nasıl oluyorsa mesela burayı düzelteyim derken belki de beyaza boyu. Mesela burada çizgi yok. Allah Allah. Bu çizgi nereye gitti falan. Değil mi? Şurada nasıl da bir çizgi var. Ya, burası bir hata ya. Burada da çizginin olmaması lazım da. Burada bir hata var. Bazen böyle değişik çalışabiliyor. Yani biraz şey, yani yüzeysel bir şey program. Biraz daha güzel yapılabilir tabi. Burayı nasıl düzelteceğiz? Burayı seçtikten sonra böyle fark etmedi de sadece burayı seç. Hani kesin olsun, daha büyük bir alan alıyor. Dolgu yok dediğimizde değil mi düzelir çizgiler. Hani o çizgiler nereye gitti, bu biraz gri gibi yani belirgin. Pek belli olmayan bu çizgiler nereye gitti diye soracak olursan burayı seçip dolgu yok dediğimizde gelir. Biri geliyor, onu mesela belki mavi yapıyor. İşte bu boyu falan değil mi? Sonra biri geliyor. Orayı seçip orayı beyaz yapıyor. Allah Allah, burada bu da beyaz, bu da beyaz. Bu beyaz bu beyaz aynı değil de bu biraz daha kirli beyaz. Ondan sonra çizgiler nerede yani, çizgiler yok. O zaman dolgu yok dersek çizgiler gelir. Burada değişik bir model yapılabilir yani mesela nasıl? Hepsini seçtik. Değişik bir model arıyoruz. <laughs> Ondan sonra şuradan kenarlıktan çizgi rengi beyaz olsun. Sonra hiç dokunmadan yine tüm kenarlık diyoruz. Hepsi seçiliydi ya. Şimdi bu hepsi seçili, boşluğa bir yere tıkladık. Hep her yer beyaz. Bembeyaz oldu. Her yer beyaz. Ben sadece belirgin bir alanı ortaya çıkarayım. Yine kenarlık, çizgi rengi siyah. Ondan sonra yine kenarlık, tüm kenarlıklar dediğimizde o seçili alanı ne yaptı? Böyle bir siyah Kenarlık getirdi ama diğerleri kapandı. Gitti. Bu şu demek yani bizim tablomuz <clears throat> burası yani. Başka diğer yerlerde bir şey yok. Hücreleri var da hani şey de yapılabilir ya. Mesela şurayı seçtik değil mi? CTRL Shift şöyle seçtik. Birleştir. Birleştirdim. Tek bir alan yaptım. Şurayı seçtim. Şöyle olmadı. Şurayı şöyle seçeyim. Evet, şurayı karışıyor, şuraya birleştiği için. CTRL Shift aşağı ok tuşu seçti. Burayı da birleştir. Böyle. Allah. Bura bir hücre. Burada bir hücre. Hatta burayı seçilmişken bu aşağı değil mi? Buraya bir hücre, burada bir hücre oldu. Bütün Excel yani iki hücre. Burayı seçtik. CTRL bastık. Burayı da seçtik. Birleştir ortada. Birleştir ortada. İki kere bastığımızda burada birleşiyor gibi olmadı. Çünkü bunlar birleşmedi nedense. Farklı yerlerde olduğu için mi acaba? Evet, neyse. Bu yanlışlıkla oralarda kapattık yani. Şuralarda burada bir hücre yok artık. Buralarda kapattık. Böyle değişik bir olay oldu. Sadece burası. Gizliyorlardı da gizlemek yani biraz saçma yani. Gizlemek pek güzel olmuyor. Şey de yapamıyorsun hani. Gene rahat çalışmak daha iyidir ama neyse, böyle de değişik şeyler yani yapılabilir yani. İyi günler.